Boğaç öğretmen madde ve enerji dönüşümü konusunu anlatmış ve aşağıdaki bilgileri vermiştir. Canlılar dünyasında iki önemli madde ve enerji dönüşümü vardır. Bu iki olay aşağıdaki resimde özetlenmiştir. Boğaç öğretmenin çizdiği şekil dikkate alındığında bir, iki, üç, dört ifadelerinin hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. Evet, bu iki önemli madde ve enerji dönüşümü olayı fotosentez tepkimeleri yalnız üretici canlılar tarafından gerçekleşir. Genel denklemi aşağıdaki gibidir. Karbondioksit, su, ışık, klorofil, e, besin, organik besin ve oksijen şeklinde. Hücresel solunum ise tüm canlılarda gerçekleşir ve oksijenli oksijensiz olmak üzere iki çeşitleri vardır. Oksijenli solunum denklemi aşağıdaki gibidir. Evet, buna göre değerlendirirsek birincisi fotosentezde enerji dönüşümü gerçekleşmiş ancak madde dönüşümü gerçekleşmemiştir. Madde dönüşümü de gerçekleşmiştir. Çünkü karbondioksit ve su inorganiktir ve glikoz ise organiktir. Dolayısıyla madde dönüşümü gerçekleşmiştir. Dolayısıyla bu yanlıştır. İkincisi, fotosentezin bütün ürünleri organik yapıdadır. Fotosentez neticesinde organik besin olarak glikoz üretilir ve bir de oksijen üretilir. Dolayısıyla oksijen de inorganiktir. Dolayısıyla bu bilgi de yanlış olur. Dördüncüsü, hücresel solunumda glikozun yapısında bulunan enerji A T P enerjisine dönüştürülmüştür. Evet, A T P'ye dönüştürüldüğünü buradan görmektedir. Dolayısıyla doğru. Dörtte hücresel solunumda madde dönüşümü organiklerin inorganiklere dönüşmesi şeklinde gerçekleşmiştir. Evet, e, glikoz organik ve karbondioksit ve su da inorganiktir. Evet, dolayısıyla inorganiklere dönüşmüştür bilgisi doğrudur. İfadelerin hangileri doğrudur şeklinde sorulduğundan üç ile dört doğru olduğu için cevabımız C şıkkı olur. Kandaki glikoz oranının fazla olması diyabet, hipoglisemi ve gizli şeker gibi fizyolojik hastalıklara sebep olur. Şeker hastalığı ihtimali olan bireylerin açlık ve tokluk kan şekeri oranı test edilir. Test sonuçlarının değerlendirilmesi aşağıdaki gibidir. Buna göre bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde soru. Birincisi, tokluk kan şekeri testi ile bireyde hipoglisemi tespit edilemez. E, tokluk kan şekerine baktığımız zaman e, normal e, kan şekeri oranı yüzde yüz kırk miligram e, desilitrede. Gizli şekerde ise yüz elli ile yüz doksan dokuz, diyabette ise iki yüz miligramın üzerinde olduğu görülmektedir. Dolayısıyla buradan hipoglisemi e, tespiti yapılamaz. Dolayısıyla doğrudur diyoruz. İkincisi, bir bireyin diyabet olarak kabul edilebilmesi için kan şekerinin normalin üstünde veya altında olması gerekir. E, diyabet olabilmesi için normal kan şekeri e, açlık durumunda yetmiş ile yüz arası iken diyabette ise yüz yirmi altı yani üzerindedir.
E, toklukta ise normal yüz ile yüz kırk arasındayken diyabette iki yüz üzeridir. Dolayısıyla yine üzerindedir. Burada ise altında olması şeklinde belirtildiği için bu ifade yanlış olur. üçte gizli şeker hastalarının kan şekeri şeker oranı açlık ve tokluk testlerinde normalden yüksek, diyabetten düşüktür. Evet, gizli şekere baktığımız zaman evet diyabetten düşük, normal kan şekerinden ise yüksek olduğu görülmektedir. Dolayısıyla bu bilgi de ifadede doğrudur. Bizden istenen ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. bir ile üç doğru olduğu için cevabımız D şıkkı olur. Kaan öğretmen öğrencilerine polimerlerin üretilmesini aşağıdaki gibi şematize ederek anlatmıştır. Aynı monomer besinlerden farklı polimerlerin üretilmesinin sebepleri bir, iki, üç faktörlerinin hangilerine bağlı olarak gerçekleşmiştir şeklinde sorulmuştur. Evet, bakıyoruz, glikoz e, nişastayı oluşturmuş. E, en sayıda glikoz N eksi bir molde su açığa çıkmış. Yine glikoz en sayıda kullanılmış ve glikojen oluşmuş. Şekil olarak birbirinden farklı olduğu görülmekte. N eksi bir molde su oluşmuş ve yine glikoz selüloz oluşturmuş. N eksi bir molde su açığa çıkmış. Buna göre birincisi kullanılan monomer sayısının farklı olması. En sayıda monomer kullanıldığı için bu bilgi doğru değildir. İkincisi monomerlerin bağ çeşidinin farklı olması. Evet, hepsinde glikozit bağı görev yapar. Dolayısıyla bu da bunu sağlamaz. Üçüncüsü monomerlerin bağlanma şekillerinin farklı olması. Evet, buradan da görüldüğü üzere nişastanın bağlanma şeklinin e, glikojenin bağlanma şeklinden farklı olması ve yine selülozun da bağlanma şekli farklı olduğu için e, farklı polimerlerin oluşmasına sebep olmuştur. E, dolayısıyla cevabımız da bundan dolayı yalnız üç C şıkkı olur. Bahar öğretmen insanlarda karbonhidrat metabolizmasını anlayabilmek için patates haşlaması ve farklı sindirim organlarından alınan numuneler üzerine Lugol ve Fehling çözeltileri uygulamış. Yapılan gözlemlerin sonuçlarını aşağıdaki gibi tablo haline getirmiştir. E, test sonuçları değerlendirildiğinde aşağıdaki ifadelerin hangisi kesin doğru olamaz şeklinde sorumuz. Evet, buna göre değerlendirdiğimiz zaman e, Lugol artı şeklinde olduğu zaman e, e, nişastanın ayracı, Fehling glikozun ayracı, artı olması renk değişimi gerçekleşmiş, eksi olması da renk değişimi gerçekleşmemiş. Dolayısıyla Lugol'le renk değişimi gerçekleşmişse e, nişastanın varlığını, Fehling'le renk değişimi gerçekleşmişse glikozun varlığını gösterir. Buna göre haşlanmış patateste e, Lugol'le renk değişimi gerçekleştiği için burada nişasta vardır ama glikoz yoktur. Ağızda pişmiş e, patateste yine Lugol'le renk değişimi gerçekleştiği için nişasta vardır.
Ee, insanın midesinde alınan numunede yine e, Lugol'le değişim gerçekleştiği için nişasta varlığını görüyoruz. E, yalnız patatesle beslenmiş insanın ince bağırsağından alınan e, numuneye baktığımız zaman Fehling'de renk değişimi gerçekleşmiş. Dolayısıyla burada sadece glikozun varlığını tespit ediyoruz. Kalın bağırsaktan alınan numunede ise e, renk değişimleri olmadığı için demek ki glikoz ve nişasta burada yoktur diyebiliriz. Buna göre değerlendirirsek A şıkkında haşlanmış patateste glikoz bulunmaz ancak nişasta bulunur. Evet, doğru. B'de nişastanın tamamı ince bağırsakta glikoza kadar sindirilemez. İnce bağırsakta glikoza kadar sindirildiğini buradan anlıyoruz. Çünkü sadece glikozda renk değişimi olduğu için dolayısıyla bu bilgi yanlıştır. C'de ağızda nişasta glikoza kadar sindirilememiştir. Evet, ağızda bakıyoruz. Evet, ağızda sadece nişastanın varlığını tespit etmiştik. Bu da doğrudur. D'de ince bağırsaktaki glikozların tamamı kana emilmiştir. Çünkü kalın bağırsakta e, renk değişimi olmamıştır. Dolayısıyla ortamda da glikozun olmadığını buradan yine anlayabiliriz. E'de mide ve kalın bağırsakta glikoz bulunmaz. Mideye bakıyoruz. Midede evet nişasta vardır. Kalın bağırsakta da yine renk değişimi olmadığı için e, dolayısıyla her ikisinde de glikozun olmadığını buradan görüyoruz. Doğrudur. E, bize sorulan ise e, test sonuçları değerlendirildiğinde aşağıdaki ifadelerden hangisi kesin doğru olamaz diye sorulduğu için cevabımız B şıkkı olur.